Nesne yönelimli programlama, gerçek dünyadaki şeyleri ve durumları temsil eden sınıflar oluşturma ve bu sınıflara dayalı olarak nesneler yaratmak esasına dayanır. Bir sınıf yazdığımızda bütün bir nesne kategorisinin sahip olabileceği genel davranışı tanımlayabiliriz. Konumuzu daha iyi anlayabilmek için bir örnek verelim. Bir program yazdığınızı hayal ediniz. Bu programınızda iki adet köpek nesnesi oluşturduğunuzu düşünün. Bunlardan biri benim köpeğim olsun, diğeri ise sokak köpeği olsun. Bu iki köpeğin ortak özellikleri olsun. Örneğin yaş, isim, havlama ve koşma gibi. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bu iki nesnemizin de özellikleri ortak ve siz programınızda bu ortak özelliklere sahip iki nesneyi oturuyorsunuz, teker teker oluşturuyorsunuz. Bu aslında size zaman kaybına neden olacak. Sonrasında programınızı yazarken köpek nesnesinde yaş özelliğinin değiştirildiğini fark ettiniz. Bunun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Programınızı açıp benim köpeğim ve sokak köpeğini teker teker bulacaksınız ve her birinin yaş özelliklerini değiştireceksiniz. Bu ise yine size zaman kaybına neden olacak. Programımızda aslında iki tane nesnemiz var. Bu nesnenin onlarca ve yüzlerce olduğunu düşünün. O zaman bu yapacağınız işlemler sizin için bir eziyet haline gelecek. Bu sıkıntıların çözümü için sınıf mantığı ortaya çıkmıştır. Sınıf mantığında arkadaşlar benim köpeğim ve sokak köpeğini oturup teker teker oluşturmuyorsunuz. Bunun yerine ana bir köpek sınıfı oluşturuyorsunuz ve bu köpek sınıfına ortak özellikleri atıyorsunuz. Sonrasında ise arkadaşlar eğer bir köpek nesnesi oluşturacaksanız bu sınıftan türetiyorsunuz. Örneğin benim köpeğimi ve sokak köpeğimi oluşturmuş olduğum sınıftan türetiyorum. Peki bunun faydası ne arkadaşlar? Bunun faydası benim köpeğim ve sokak köpeğini oturup teker teker oluşturmuyorsunuz. Tek bir sınıftan türettirdiğiniz için tek bir sınıf oluşturuyorsunuz. Bu nesneleri teker teker oluştururken neden olan zaman kaybını önlüyor. Sonrasında köpeğimizin yaş özelliğinde bir değişiklik olduğunu düşünelim. Burada ise arkadaşlar Öncekinde bahsettiğimiz gibi benim köpeğim ve sokak köpeğini teker teker bulmuyorsunuz. Sadece bu iki nesnenin türetildiği sınıfa geliyorsunuz. Buradaki yaş özelliğini değiştiriyorsunuz. Değiştirdiğiniz bu yaş özelliği otomatik olarak benim köpeğim ve sokak köpeğine yansıyor. Böylece arkadaşlar oluşturduğumuz nesneleri program içerisinde teker teker bulup bu özellikleri değiştirme zahmetinden de kurtulmuş oluyoruz. Oluşturmuş olduğumuz nesneler kendisinin türetildiği sınıftan farklı özellikler de alabilir. Örneğin benim köpeğime farklı olarak oturma davranışını da tanımlayabiliriz. Bu da nesne yönelimli programlamanın bize sağlamış olduğu bir esnekliktir.